Sinan, iş konusunda ne düşünüyorsun gerçekten?
Bilmiyorum Irmak. Bütün bu olanlardan sonra ne bileyim. Şu an hiçbir şeyin önemi yok inan bana. Neyse ki sen iyileştin.
Aşkım,
Hı.
işi kabul etmek istersen anlarım. İstersen senle burada da kalırım.
Bunları daha sonra konuşalım olur mu?
Olur aşkım.
Sen şimdi baya baya otelde kalacaksın yani.
Evet, çünkü böyle bir zamanda size kalmam doğru olmaz. Zaten annen çok üzgün. Ama yarın elini öpmeye gelirim. Olur mu?
Yine de babaannem bu durumdan hiç hoşlanmayacak ama.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.